Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bir tatil vlogu anlaşılacağı üzere.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Sen kimsin benim adıma karar veriyorsun? He.
Biraz çılgınlık yapmak lazım.
Ben de.
O yosun kapma.
Tamam bu, tamam bu enerjide değilim.
Enerjisi.
Yani ben bu enerjide olmak istemiyorum. Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bir tatil vlogu anlaşılacağı üzere.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Giriş yapmayı unutmuşum. O yüzden böyle bir giriş olsun bu. Şimdi havuza gireceğim. Gel. Gitme falan diyorlar. Abi oraya ben kendim gidip karar vermek istiyorum.
Hayır, gideceğim.
Sen kimsin benim adıma karar veriyorsun?
Sen belki doğru bir şeyler yapmadın.
He. Ben gittiğimi her yerde eğlenebilirim. Romantikleştiririm hemen orayı. Arkadaşlar selam.
Abi yüz metre bir taze incir tabelası koymuşlar, delireceğim.
Ama yok. Arkadaşlar selam, biz nereye gidiyoruz? Marmaris'e gidiyoruz. B on iki deyince de ben.
Selimiye'nin Marmaris'e bağlı olması çok saçma. Marmaris'ten çok uzak görünüyor.
Marmaris merkeze bir saat.
Evet. Eren Baba Türbesi. Biraz çılgınlık yapmak lazım.
<laughs> Hayat bu.
Salıncak sallanmak gibi. İşte hayat bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, petroldeyiz. Marketi açtırdık. İnsanları uykusundan uyandırdık.
Aşkıma ne kadar uzak.
Evet. Hayat bu.
Yanık kahve. Maşallah kahve de zıkkım. İlk daha bizimle yaptılar. Ay ne güzel esiyor ya.
Arkadaşlar.
Güzel esiyor ya. Ne güzel lan. Çocuğun sırtı şeye benziyor. Sırtta bir çocuk var.
Çok şükür o yolları bitirdik.
Ben adam çıkıyor.
Şimdi de bir kahveyi hak ettik. Kahve içiyoruz. Şöyle bir oteli göstermek istiyorum. O kadar güzel ki.
Türkü de storylik fotoğraf çıkarmaya çalışıyor.
Üstten daha güzel çıktı.
Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bir tatil vlogu anlaşılacağı üzere. Ben sabahtan yoldan vesaire bir sürü çektim ama giriş yapmayı unutmuşum. O yüzden böyle bir giriş olsun bu. Şimdi havuza gireceğim. Gel. Ya nereye atıyorsun? Uçarak atma. Uçarak atma. Allah! Selamlar tekrardan. Türkiye hazırlanırken biz size de selam vereyim dedim. Aynı zamanda birazcık sohbet edelim istedim açıkçası. Ben uzun zamandır böyle YouTube'a vloglar çekmek istiyorum ama, e, benim sorunum çekmek değil, çekip editlememek. Yani sürekli bir şeylerin mükemmel olması için uğraşırken aslında hiçbir şeyi mükemmel yapamadığımı fark ettim ve bu beni inanılmaz derecede yoran bir şey. Size iş yerinde yaşadığım böyle küçük bir anıyı anlatmak istiyorum. Patronum benim iş yapmadığımı ya da yeterince verimli çalışmadığımı düşünüyordu. Yani düşünüyor galiba, <laughs> bu konuda hala net bir fikir yok. Bu da şundan kaynaklanıyor. İlk başta bir işe başlarken ben inanılmaz derecede yükseliyorum, heyecanlanıyorum. Evet yapalım, şöyle olsun, böyle olsun diye inanılmaz derecede yükseliyorum. Sonra zaman ilerliyor, o işe oturmam gerekiyor, artık başlamam gerekiyor. Ve ben bir şeyler daha da mükemmel olsun diye uğraşırken aslında elimde hiçbir şeyin kalmadığını fark ettim. Yani bir çıktı bile elde edemiyorum. Aslında çok çalışıyorum, çok çabalıyorum ama karşı tarafta bu hala sıfır olarak görünüyor. Neden? Çünkü hiçbir şey denemedim. Ve ufak tefek denediğimde bile ben karşı tarafa, e, bildirmiyorum. Çünkü bilmiyorum, belki yargılanmaktan korkuyorum, belki bu konuda farklı bir anksiyetem var, onu da bilmiyorum. Tatsız bir olay yaşandı. Daha sonra ben tabii ki anlattım kendime. O da beni anladı, te- sağ olsun, buradan <laughs> teşekkür ederim. Aslında hayatımızı kendi kendimize zorlaştırıyoruz. Hayat aslında o kadar da zor veya komplike bir şey olmayabilir. Bu konuda birazcık dert yanmak istedim. Daha relax, sakin bir şekilde içerik üreteyim diye düşünüyorum. Ama bir yandan da ürettiğim içerikleri paylaşamıyorum. Neden? Çünkü yeterince mükemmel değil. Bu konuda Sürekli bir zorlandığımı hissediyorum. O yüzden buradan size de bunu söyleyeyim istedim. Mesela şu an makyaj yapıp geçecektim. Hazırlanıp geçecektim. Şeylerin mükemmel olmadan harekete geçmeye çalışıyorum. Bu videoda ona dair bir şey olsun. Nasıl çıkıyor? Hı?
Ver bana.
Çok güzel bir pizza yedik. Neden burada yedik biliyor musunuz? Çünkü gün batımı çok güzeldi. Fotoğraf çekildik. Şimdi gün gitti tabii. Şimdi de biraz dolanacağız. Selimiye birazcık daha e, bizim hareketli gittiğimiz tatil yerlerine göre birazcık daha sakin kalıyor. O yüzden bakalım biz de deneyimleyeceğiz. Şimdi gidelim, ödedik. Bu arada manzaraya bakar mısınız? Çok iyi gerçekten. Bu da türkü. Makrodan şöyle bir sushi aldık. Ya aç değiliz ama merak ediyoruz.
Wasabi.
Bir de wasabi var, şöyle bir şey. Ben wasabi'nin plastik bir acı olduğunu düşünüyorum. Yani yapay bir acı. Boş yani bence. Bence şuraya dökebilirsin. Ay. Şimdi bunu deneyeceğiz. Merak ediyorum.
Üstüne damlatayım mı?
Damlatma ya, oradan ben mi?
Kolay olur diye dedim.
Acı. Bir de kaç gündür klimanın altında uyuduğumuzdan biraz üşütmüşüz galiba. Her yerimiz ağrıyor. O yüzden klimayı kapattık.
Evet, bu daha sade. Hmm. Bu arada ben sushi'yi beğendim ya.
Ben de.
O yosun kaplama olmasa hepsi güzel. Yani ben çıkayım mı?
Evet. Çık.
Sonradan gelebilirim yani.
Hayır, fark etmez canım.
Çıkayım mı kadrajdan anlamında.
Hayır, çıkma. Biraz önce beş dakikalık video çektim. Ön kameradan çekmişim.
<laughs>
<laughs> Arkada bu kahkaha sesleri var ya sitcomlardan. <laughs> Geri zekalı.
Evet. Tüm video boşa gitti. Olsun, biz yeniden çekeriz.
Aynen. Önemli olan hata yapmak değil. Önemli olan yeniden <laughs> başlamak.
<laughs> Enerji konuşur musun? Bak az önce videoyu şöyle çekiyorum. Videoya selam diye girmeyeceğim. Artık böyle bir karar aldım. Trikler gidip duruyor otelde. Çok güzel bir otel. Mimar yapmış burayı. Sahibi bir mimar. Evet. Ee, akşam bir yerlere gidelim diyoruz. Aynı bu enerjidesin.
Tamam, bu, tamam bu enerjide değilim.
Enerjisi.
Ben bu enerjide olmak istemiyorum, tamam mı? Dümdüz kameranın karşısında konuşur, konuşurken insanın ister istemez enerjisi düş-, düşüyor.
<laughs> Yani ben bu enerjide olmak istemiyorum. Enerjik konuşmak istiyorum. Ama enerjik konuşunca da ne alaka yani, anladınız mı? Durduk yere yükseliyorum böyle. Bilmiyorum, neyse halledeceğim. Vlogu halledeceğim. Sonra vlog çekmek istiyorum. Yoksa Türkü beni öldürecek çektiklerimi yüklemediğim için.
<laughs> Evet. iki bin on dokuzdan beri vlog çekiyor, hiçbirini yüklemedi. Hepsini yükleseydi şimdiye biz e, YouTuber Damla Altun'u geçmiştik. E, Duygu Özaslan'la falan yarışıyorduk. Ama buradayız.
Sağ ol ya.
Aynen.
Aşağılıksın.
<laughs> Sen vlog çek, vlogları yükleseydin ilk vlogunda dolar beş liraydı.
Şimdi Marmaris merkeze geldik. Çok tatlı bir kafe bulduk burada. Buraya oturduk. Mikrofonumu arabada unutmuşum. O yüzden, e, arkadan çok fazla ses geliyor olabilir. Çok tatlı bir kafe bulduk. Göstereceğim birazdan. Ee, sokaklarında geziyoruz. Kaleiçi sokaklarında geziyoruz. Ben hiç gelmemiştim. Çok güzel. Bakalım oraları gezeceğiz. Ben bu arada Marmaris'e de daha önce hiç gelmemiştim. O yüzden çok güzel geçiyor. Bakalım sonra sokaklarında dolanacağız. Belki hediyelik eşyalar alırız. Bakalım, bilmiyorum. Öyle birazdan yine sokakları çekerim. Ee, artık bugün son günümüz ama ben Instagram'da hala tatile devam edeceğim. <laughs> Çünkü atmadığım bir sürü fotoğraf var. Şimdilik hoşça kalın. Durun, oteli gösterecektim. Ay ne oteli kız, kafeyi gösterecektim bir dakika. Böyle bir kafe, çok tatlı. Bir, e, kapanış videosu. Genel olarak Marmaris tatilimizi değerlendireceğiz. Değerlendireceğiz.
Yani güzeldi. Güzeldi. Otel olsun.
<laughs> Güzeldi tatil. Otelimiz falan güzeldi. Ee, Selimiye küçüktü biraz. Marmaris'te gezdik. Ama Marmaris'in çok sıcak olduğu için çok fazla gezemedik. Çünkü elli beş dereceydi. Hatta orada hiç video çekemedim ben.
Çok sıcaktı.
Mik- Mikrofonumu da arabada unutmuşum. İnşallah sesim geliyordur.
Biz şimdi mola verdik çünkü Marmaris o kadar sıcaktı ki beş dakika daha tahammül edemeyecektik. Bir saat falan geldik zaten daha.
Birer sandviç yiyoruz. Dönüşümüz bayağı hızlı olacak.
Evet, çünkü direkt Selimiye'den Denizli'ye gitmeye kalktığınızda üç buçuk dört saat ama biz önce bir Marmaris'e geldik. Marmaris'ten Denizli'ye çıktık. Yani aslında Marmaris'ten Denizli'ye çıkmış gibi olduğumuz için yolumuz daha da kısaldı.
Evet. Bayağı da bronzlaştık.
Baksanıza bana.
Sen biraz daha pembesin. Bir de hava serinledi. Biz yolda gelirken biraz çiliyordu.
Yağmur yağdı.
Muhtemelen şu an Muğla'ya doğru yağmur bulutları gidiyor.
Vallahi yağmura yakalanmadan tatilimizi bitirdik.
Evet. Zaten biz dün Muğla'da güneşlenirken denizde yağış vardı. Hatta sel falan olmuş bazı alt geçitler. Biz etkilenmedik.
Neyse yani öyle. Bu tatili de kazasız belasız atlatacağız inşallah. Daha önümüzde uzun bir yol var. Ben Türk'ün arabasını kullanmaya çalıştım.
Hı, giderken kullansana.
Şu debriyajın çok sert.
Yolumuz düz mü bakalım? Düzse bir on beş yirmi dakika kullan.
<laughs> Neyse. Videoyu burada kapatalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ki daha çok ben böyle vlog çekebileyim. Bye. Bye.